Herkese merhaba, Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Rum kurabiyesi tarifini sizlerle paylaşacağım. Ağızda dağılan, damaklarda tereyağı tadını hissedeceğiniz, bundan sonraki en favori kurabiyeniz olacak, günlerce de bayatlamayan şahane kurabiyeler yapacağız. Efi kurabiyesi olarak da bilinen, bir ölçüden 55 tane çıkan kurabiyemizin yapımına geçelim. Öncelikle 3 su bardağı unu tavaya alıp kısık ateşte sürekli karıştırarak kavuralım. Un kokusu çıkıp rengi dönünceye kadar kavurma işlemine 10-15 dakika kadar devam edelim. Burada önemli bir püf noktası, karıştırmayı hiç bırakmamalıyız. Unu kavurduktan sonra soğuması için bekletelim. Soğuyan unu elekten geçirerek bir kaba alalım. Unu mutlaka eleyerek kullanmalıyız. Başka bir kapta 250 gram oda sıcaklığında tereyağını ve bir çay bardağı pudra şekerini krema haline gelene kadar karıştıralım. Üzerine bir adet yumurta ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Daha sonra elediğimiz unu ve bir paket kabartma tozunu ekleyelim. Spatula yardımı ile malzemelerin karışmasını sağlayalım.
Daha sonra 1 su bardağı ince kıyılmış çiğ badem ekleyelim. Sizler isterseniz fındık veya ceviz de kullanabilirsiniz. Ancak badem kullanmanızı tavsiye ederim. Un helvası kıvamına gelen hamuru kısa bir süre yoğuralım. Ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şimdi yuvarlamaya geçelim. Ben lokmalık olacak şekilde yuvarladım. Sizler istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu ölçülerle tam 56 adet kurabiye çıkıyor. İster kalabalık davetlerde, isterseniz kendinize yapıp uzun süre saklayarak tüketebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 10-15 dakika pembeleşinceye kadar pişirelim. Fırından çıkan kurabiyelerimizi soğumadan pudra şekerine bulayalım. Servis tabağına alalım. Kurabiyelerin soğumaması burada önemli bir püf nokta. Bol bademli nefis tereyağlı kurabiyelerimiz hazır.
Yiyenlerden tam not alan, kıyır kıyır dağılan, ağızda eriyen bu kurabiyeleri sizler de mutlaka denemelisiniz. Tarifimi denerseniz yorumlarda da belirtirseniz çok sevinirim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Bir çırpıda.